Hepinize merhabalar. Böyle fresh fresh kokulu mis gibi yeşil yeşil selamlar vermek istedim size. Ee, daha kış, evet Ocak ayındayız ama Ege'de e, otlar başladı. E, eline böyle çakısını bıçağını alan bütün Egeliler bu işleri de çok iyi biliyorlar. Hemen böyle otluk alanlarda, açıklık alanlarda, yol kenarlarında o yenilebilir otları toplamaya başlıyorlar. Bir de bu yenilebilen otlar e, sürülmüş tarlalarda, hani henüz e, ürünler hasat edilmemiş ya da işte baharda hasat edilecek boş duran tarlalarda da kendiliğinden çıkıyor. Her yer turp otu, ebe gömeci, ısırgan, iğnelik otu, evelik otu, turp otu e, ve işte çoban düdüğü gibi bir sürü otlarla dolu. E, bu arada da bir şey ekip biçmeyen, e, hasat zamanını, üretim zamanını bekleyen e, kadınlar, özellikle Egeli kadınlar e, bu otları topluyorlar. Çok güzel bir şekilde tertemiz mis gibi pazar yerlerine getirip satıyorlar. Bazen normal haftada bir kurulan ilçelerin köy pazarlarının e, orada satıyorlar. Bazen de böyle yol kenarlarında falan da tezgahlarda görebilirsiniz. Tabii ki yenilebilir otları tanımak çok önemli. Aynı mantar gibi. Ee, zor da değil öğrenmek aslında. Şimdi ben de sizlerle bu videoda birkaç çeşit otu gösterip e, nasıl pişirildiğini anlatmak istiyorum. E, burada iğnelik otu dediğimiz bir ot var. Şöyle yaprakları. E, köklerini tabii şöyle keserek çıkartıyoruz. Toprağını görüyorsunuz ama şuradan bıçakla keserek alıyoruz ki o köklerden bir dahaki sene yine e, otlar çıksın diye. Bunlar çoban düdüğü dedikleri, e, aynı zamanda Türkmen düdüğü de deniyor. Yine bakın köküyle şöyle e, radikaya da çok benziyor. E, bunlar herkesin hemen hemen tanıdığı ebe gömeciler. Yine bakın kök kısımlarından keserek alınıyor. E, bunlar sinir otu, yoncaya çok benziyor. E, çok narin yaprakları, minicik minicik. E, bunlar turp otu, yine en çok bilinen, en çok e, satın alınıp evlerde salatası yapılan, böreği yapılan otlardan. E, buradakiler kereviz. Bunlar tohumdan ekme aslında ama köksüz kereviz. E, daha ekşimtırak, saplarını böyle e, çıtır çıtır çiğ çiğ yiyebileceğiniz, doğrudan salata yapabileceğiniz. E, geriye kalan tek şey de yeşil soğan. Bu otları kavururken mutlaka içine yeşil soğan doğruyoruz.
Ee, yeşil ya da kuru taze sarımsak doğruyoruz. Soğansız sarımsaksız olmaz. Limonsuz, zeytinyağsız olmaz. Ee, isterseniz bunlardan çorba yapabilirsiniz, börek içi yapabilirsiniz. Bu bölgede özellikle Urla'da çalkama çok moda oldu. Geçen seneden beri, önce, önceki bir iki sene boyunca böyle köy fırınlarında falan da pişirmeye başlanınca e, çalkama böyle çok e, hafif bir un bulamaçı yapılıp içine bu saydığım bütün otlara ilaveten işte körmen otu geliyor. E, şimdi aklıma e, gelmeyen gelincik otu geliyor. Bunlar da karıştırılarak çok güzel çalkamalar, yani hamursuz börekler, fırında böyle mücver gibi pişen ot yemekleri yapılıyor. Peki bu otlardan aldık. İlk defa pişireceğiz. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi öncelikle bu otları elimize aldıktan sonra diyelim ki satın aldık böyle demetler halinde veya kiloyla. İlk önce aralarında varsa yabani ot, bakın bundan çıktı bir tane. Ayrık otu falan gibi böyle. Yabani otlar, bunun dışında benzeme, buna benzemeyen böyle kuru çalı çırpı vesaire falan gibi şöyle bunları ayıklıyoruz. Bunları ayıkladıktan sonra önce e, soğuk ılık arası suya koyup bir on on beş dakika bekletiyoruz ki e, içindeki kumları, toprakları dökülsün, suya geçsin diye. Sonra suyun içinden bunları alıyoruz. O toprakların böyle dibe çöktüğünü görürsünüz zaten kabın leğenin dibinde. E, o suyu döküyoruz. Onun artık çiçeklerinizi falan sularsınız. Daha sonra kök kısımlarını, topraklı kısımlarını kesip ayıklayıp e, güzelce e, yıkıyoruz. Akan suyun altında, böyle hafif akan bir suyun altından, suyu çok ziyan etmeden ve bir sirkeli su yapıyoruz. Birazcık da sirkeli suda bekliyorlar. Ondan sonra durulayıp e, bu otları artık haşlamaya sıra geliyor. Şimdi kaynar su hazırlıyorsunuz tencereye. İçine böyle birazcık tuz, birazcık da e, karbonat atarsanız, yani renk yeşil rengi koruduğu için ben karbonat atıyorum birazcık. Onları kaynar suda ama uzun uzun haşlamıyoruz. Ha, ısırgan geldi aklıma. Bak, ısırgan mutlaka tam zamanı. Kaynar suya batır çıkar yapıp sırayla bunları öbek öbek haşlıyoruz. Çıkartınca da doğrudan soğuk suya koyuyoruz. Şokluyoruz ki o soğuk suyun içerisinde rengini de hapsetmiş oluyor. E, lütfen renk korumaya dikkat edelim. Uzun uzun kararıncaya kadar haşlamayalım. Çünkü haşladıktan sonra bir kez de eğer kavuracaksanız daha da kısa haşlayın hatta. Ama sadece haşladınız, soğuttunuz, süzdünüz, suyunu güzel sıktınız böyle. Tahtanın üzerine doğradınız, üzerine güzel bir sarımsaklı, limonlu, bol zeytinyağlı bir sos yaptınız. Şöyle karıştırarak salata olarak o şekilde de yiyebilirsiniz. Veya Bunları haşladıktan sonra soğuttuk, süzdük, sularını sıktık. O haşlama suyu kalmasın içinde. Sıkıyoruz suyunu. Doğrama tahtası üzerinde doğruyoruz. Ondan sonra zeytinyağında soğanla, yeşil soğanın özellikle yeşil saplarıyla, yeşil sarımsağın yeşil saplarıyla, yoksa kuru soğanla, sarımsakla zeytinyağında kavuruyoruz. İşte malzeme hazır. Kavurduktan sonra börek içine koyabilirsiniz, çorba yapabilirsiniz, e, salata yapabilirsiniz. Her türlü kullanıma hazır artık. Ee, ama en güzel e, benim sevdiğim üzerine ya sarımsaklı yoğurt dökerek onu bir Ege salatası şeklinde yemek veya sadece böyle börülceye yapar gibi zeytinyağlı, sarımsaklı, limonlu bir sos yapıp döküp güzelce sofrada salata olarak yemek.
Şimdi bu otları dilerseniz e, güzelce temizliğini yaptıktan sonra e, haşlamayıp, haşlamadan da sadece kavurarak da e, yiyenler, pişirenler var. E, güzelce soğanla, sarımsakla böyle zeytinyağında kavurarak da otlarınızı pişirebilirsiniz. Yöreden yöreye zaten bu otpişirme işleri değişiyor. Ama haşlamayı biz genellikle biraz da otları garantiye almak için, e, biraz da böyle daha lezzetli, daha yumuşak, işte böyle ağzı tırmalamayan lezzetler yakalayalım diye yapıyoruz. E, dilerseniz de çiğden de kavurarak da otlarınızı pişirebilirsiniz. E, şifası hakikaten inanılmaz otların, biliyorsunuz. Onlardan gelen şifa doğrudan doğadan bize geliyor. Eğer saklamak isterseniz de çok aldınız pazardan diyelim ya da köylü kadın toplamış, taze taze buldunuz, çok e, miktarda aldınız. Başta anlattığım gibi temizliğini yaptıktan sonra, yıkamasını, kurulamasını yaptıktan sonra e, derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Epeyce bir, yani en az bir altı ay kadar rahatlıkla derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. Hepinize şifa olsun, afiyet olsun.